Arkadaşlar herkese merhaba. Tekrardan yepyeni güzel bir kart tamiri videosuyla birlikteyiz. Bugün beyaz eşya kart tamiri için hurda bir kartımız var. Bazı arkadaşlarımız, elektroniğe yeni başlayan arkadaşlar bu SMD elemanları sökmek istiyor ya da takmak istiyor. Bunlar hakkında beraber uygulamalı bir video yapacağız arkadaşlar. Burada patlak bir tane triyakımız var. İki tanesinin üstünden sökülmüş. Yani bunları ben sökmüşümdür kesin. Şöyle triyaklarımızı söküp tekrardan takacağız. Birkaç ölçüm yapacağız arkadaşlar birlikte. Bu kart arızalı. Tamiri mümkün mü? Mümkün. Yani imkansız denilecek bir şey yok şu an için. Bu kartı birlikte sizlerle tamir yapacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Tamir yapmayacağız, pardon. SMD eleman nasıl sökülür, nasıl takılır? Onları göstereceğim. Bir tane Atmega 32L şeyimiz var burada. İşlemcimiz var. O işlemciyi de sökeceğiz. Öncelikle arkadaşlar şunu, yani bu dediğiniz flux, şu dediğim. Çoğu insan halen pastada kalmış. Flux olmadan bu işler olmuyor arkadaşlar. Bir adet triyakı sökeceğiz. Yanmış olan triyakı sizlerle birlikte gösteriyorum. Sıcak havayı çalıştırıyorsunuz. Kesinlikle flux kullanın arkadaşlar. Flux buradaki kurşunsuz lehimi yumuşatmada birebir. Tabi fazla nefes alıp temasta bulunmanızı istemem ya da duman emici kullanabilirsiniz. Bende yok. Bakın arkadaşlar. Sıcak hava yardımıyla bu SMD triyakı çok rahatlıkla sökebilirsiniz. Direkt, yani nasıl desem, flaksız da sökülüyor ama söküm işlemi bakın diğerinden daha uzun sürüyor. Şu an ısıttım. Mutlaka fark oluyor. Bu triyakı tekrardan takarken tekrar flux kullanabilirsiniz. Misal bakın. Ucundakini artık oraya yedirmek istediğim için.
Çok rahat bir şekilde demontaj ve montaj yaptık arkadaşlar. Burada bir tane Atmega işlemci var. Bu işlemcinin söküm işlemini de birlikte yapalım. Birazcık soğusun. İsterseniz belki ilerleyen zamanda bir kart tamir videosu da çekebilirim. Tam olarak çekmem tamirini ama sizlere ufkunuzu açacak şekilde yardımcı olurum arkadaşlar. Çünkü bilmeyen bazı arkadaşlarımız müdahale edebiliyor. Ondan dolayı onların önüne geçmek için. Ama belki ileriki zamanda sizler için eğitim verebilirim. Bakın, montajımız tamam. Burada bir tane Atmega işlemci var. Flaksımızı sürdük. Görüyorsunuz. Tam net gözükmese de herhalde şöyle yapayım. Flux olduğu sürece arkadaşlar söküm işlemi çok kolaylaşır. Şöyle göstereyim. Bakın. Atmega işlemciyi söktük arkadaşlar. Bu işlemci sağlam olup olmadığını kontrol ediyoruz. Ona göre işlem yapıyoruz. Diyelim bunu tekrardan takmak için buraya takmadan önce burayı güzelce temizliyoruz. Ben hatta diğer havyayı çalıştırayım. Diğer havyayla bu işlem daha güzel oluyor. Battal uç arkadaşlar.
Havyamız ısınsın. Böyle uçla buradaki lehimleri toplaması daha kolay arkadaşlar. Bu geniş kapsamlı bir video olacak. Lehim var, ölçüm var. Bir arkadaşımız ise şurada roleler var, bakın arkadaşlar. Şu rolelerin sağlamlık kontrolünü soran arkadaşlarımız var. Onu da anlatacağım. Biraz uzun video olacak ama bakın burayı temizledik. Şurayı keselim. Hali hazırda temiz dursun. Gayet tertemiz. Diyelim yenisini takacağınız zaman da <clears throat> krem lehim kullanabilirsiniz. Krem lehimle az lehim akıtıp ona göre de işlem yapabilirsiniz. Ya da takmadan önce birazcık, ben bunları mikroskop altında yapıyorum. Sizlere fikir vermek amaçlı bu şekil yapıyorum. Şu an gayet güzel. Bu kulak çöpü arkadaşlar. Pamuk yardımıyla. Ondan sonra bu çipimizi tekrardan yerine oturtabiliyorsunuz. Bende bunda şey var. Konik vakum var bende. O şimdi yukarıda teknik serviste. Yukarıdaki teknik serviste. Flaks'a alışırsanız işleriniz çok güzel hızlanır. Unutmayın bunu. Çok para değil.
Direkt kendisi oturuyor zaten arkadaşlar. Evet. Şu an yerine taktık arkadaşlar tekrardan. Soğumasını bekleyeceğiz. Ben bunu mikroskop altında yaptığım için hassas ayarları mikroskopta daha kolay oluyor. Hatta mikroskobumu görmek isteyenler için şöyle göstereyim. Bakın burada. Hani bacak kontrolünü aşırı derecede yapmıyorum şu an. Size fikir amaçlı nasıl yapıldığını göstermek için yapıyorum bu videoyu. Sakın oradan demeyin azıcık yamuk falan diye. Yamuk olma ihtimali var çünkü mikroskop altında çalışıyorum. Bazı arkadaşlarımız inanmaz diyerekten de mikroskobu gösterdim. Yani sizin ufkunuz, fikriniz açılsın diyerekten bu videoları çekiyorum. Merak eden çok arkadaşımız var. Ustalara bir şey demiyorum, lafım yok. Örnek veriyorum arkadaşlar. Şimdi şurada rolelerimiz var. Arkadaşlar bu roleleri eğer sökmezseniz, bunun üstünden voltaj verirseniz geri dönüş voltaj yapıp karttaki bazı komponentleri yakabilirsiniz. Ondan dolayı ya bunu sökeceksiniz ya da ölçü aletiyle, bakın ölçü aletiyle şu, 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 şu role bacakları. Bunların ikisi bakın değer alıyoruz. Bunlar bobin bacakları. Burasıyla burası normalde open bölgesi. Burası da close. Buraya değdirdiğimizde öter eğer role sağlamsa. Bakın bu rolemiz sağlam. Buradan da değer aldık mı? Bakın bobin değeri. Şurada da aynı olay var. Bakın. Burada da bobin değeri görüyoruz. Burası normalde open. Yani NO kısmı. Buraya değdirdiğim, pardon şuradan şu şekil. Burası normalde open. Burada da normalde close. Yani şu öten kısım elektrik geldiğinde bip sesini kesiyor arkadaşlar. Bu da Dip bilgi öğrenmek isteyen ya da bunu sökeceksiniz. Şu kısımlarına voltaj verip şu kontakları, şu an açık bölge burası. Normalde open. Buradan bip sesi geliyorsa elektrik geldiğinde, buradan da ötme sesi kesiliyorsa bu röle sağlamdır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu videoyu zaman ayırıp izleyen tüm arkadaşlar, abiler, kardeşler, bilen bilmeyen hepinize teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizden tek ricam videoyu beğenip like atıp abone olmanız. Başka bir şey istemiyorum sizden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi seyirler.